Birlikte göz atalım. Evet, ne diye geçiyormuş? Vatan şairi olarak ve aynı zamanda hürriyet şairi olarak da geçmekte olduğunu söyleyebiliriz. Namık Kemal'in hayatına şöyle bir göz atalım. <clears throat> Namık Kemal 21 Aralık 1840 tarihinde Tekirdağ'da doğdu. Asıl adı Mehmet Kemal olan şair çocukluğunu dedesi Abdüllatif Paşa'nın yanında geçirdi. Eğitim hayatı boyunca Arapça öğrendi, Farsça öğrendi. Genç Osmanlı Hareketi'ne katılarak Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşme sürecinde önemli bir rol oynadı. Evet, modernleşme sürecinde ne yapmış? Önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Bizim için önemli olan kısmı edebi kişiliği ve eserleri. Namık Kemal Tanzimat dönemi edebiyatının en coşkulu şairlerinden biridir. Eserlerinde vatan sevgisi, hürriyet ve adalet temalarını işler. En bilinen eserler arasında İntibah ve Cezmi romanları ile Vatan Yönü Silistre ve Zavallı Çocuk gibi tiyatro oyunları bulunur. Evet, eserlerinde neyi işliyormuş daha çok? Vatan sevgisini işliyormuş, hürriyet temasını işliyormuş, adalet temasını işliyormuş diyebiliriz. İntibah adlı